Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur bakayım benim şapkam nasıl?
Kamerayı da açalım. İşte arkadaşlar yanımda annem var. Anne seni göstereyim mi?
Hı hı.
Yüzünü göstereyim mi?
Bir dakika.
Tamam. Ben de o zamana kadar hmm, ne yapsam? Müzik mi dinleyek? Buldum buldum. En sonki oynadığım oyun yeniden yok. Başka <laughs> oyun yükleyeyim anne ya.
Yok, burada saçlarım gözüküyor bebeğim. Ama ses olarak katılayım sana.
Tamam o zaman kamerayı kapatalım. Sen gözükme değil mi? Yani anne çıkarabilirsen.
Ya da, ya da şuracıktan gözükeyim. Kenarcığından senin şöyle.
Açıyorum.
Aç.
İnşallah gözükür.
Hı?
Şöyle kadarcık.
Gözükebilirim. Bebeğimin yanındayım.
Neyse anniş.
Aşkımı çok seviyorum.
Şimdi yeni bir oyun yükleyeceğiz. O yüzden videoyu durduralım. Çok uzun sürmesin. Düt, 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 düt. Düt, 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 düt. Düt, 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 düt.
Tamam. Teyzem yavaş. Melek ortopedici çağır.
Bruh.